Herkese selam. Bu videoyu beni çok mutlu eden bir haberi paylaşmak için çekiyorum. yirmi sekiz ve yirmi dokuz Haziran tarihlerinde YouTube'un Londra'da düzenlemiş olduğu bir etkinliğe katıldım. Ve YouTube London Space'te tam iki gün boyunca eğitim gördüm. My name is İlker Gümüşoluk. I live in Turkey, Istanbul. I'm a stand-up comedian and radio programmer in Istanbul. My popular project is named Apartman Sohbetleri. I interview with famous people living in Turkey. We talk about life, childhood, for example. Uh, and now uh, I'm making sketch comedy videos on my YouTube channel. And my favorite dessert is uh, baklava. You know baklava?
Oh, yes. Very nice.
YouTube geçtiğimiz sene dünya çapında Creators for Change adında bir proje başlattı. Amaç YouTube'daki nefret söylemleri, yabancı düşmanlığı ve aşırıcılık gibi olumsuzluklarla mücadele etmek. Bu yıl Creators for Change projesi için dünyada yirmi sekiz kanal seçildi. Bu kanallardan biri de benim kanalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizin sayenizde bu projeye ortak oldum. Yakın gelecekte kanalımda Creators for Change projesi kapsamında videolar göreceksiniz. Şimdilik benden bu kadar. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.